Arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi bizim şu üst kapaktaki contamızı değiştirmek için malzememizi aldık. Şimdi şunu da sökmemiz lazım. Bakayım, bizim tornavidamız arkadaydı. Onu düşünemedik. Ya o kadar çok ayrıntı, o kadar çok şey var ki malzemedir, sistemdir. Artık hepsine ayak uydurmaya çalışıyoruz. Nerede bizim yıldızımız? Burada. Hayır, o ne kadar büyük araba lan. Evet. Şimdi benim merak ettiğim husus, acaba bunu da yaptıktan sonra bir yerde başka bir kaçak sızıntı olacak mı? Önemli olan o bence. Şunu da çıkartacağız. Ama o taraftaki şeyde sanki biraz artık sıkıntı var gibi. Sensör var orada. Başına iş gelmesin. Kapağı bağladığımı düşünmüyorum. Ama onu neyle açacağız? T otuzdan açmamız lazım. Sıkmış mıyım ben onu? Elimle sıkmıştım, evet. Çünkü hamle yapacağım ya arkadaşlar. Aklımızda yapmamız lazım. Şimdi evet. Burayı da söktük. Elimizde taktığımız için işimiz kolay oldu. Evet, bunu açtık. Acaba benim sesim geliyor mu? Bir test edelim. Şimdi evet, gelelim bunları sökmeye. Şu sökme aparatı. Şuradan bir bismillah diyelim. En son ben sıkmıştım bunları. Ha, şunu da sökeceğiz. Hepsini bir boşaltayım. Buraları büyük ihtimalle hızlı geçerim. Lan boyum yetmiyor ya. Sen ne uzun ne şey bir arabasın. Motor kısmı bir küçük araba kadar var herhalde. Çıkar mısın kardeşim oradan? Hem boştasın.
Heh. Heh. Alan dar. Alanın darlığını kullanıyor şu anda. Ama ne olursa olsun hiç şey değil. Motor sıcak bu arada ha arkadaşlar. Şu bir. Var mı sıkıntı yok. Şu iki. Şu üç. Evet, şu da dört. Bu da burada dursun. Şimdi şunu sökeceğiz. Ulan ne büyük şeysin ya. Şunu da sökelim. Tornavidamız nerededir? Buradadır. Bunu bakayım ne kadar sıkmışız. Ama büyük. Onu şundan sökeceğiz. Evet. Sen orada dur. Şimdi kapağımız gelmesi lazım. Biraz sıcak bir kapak. Nerede bizim eldivenimiz? Bir tane eldiven giyelim. Çünkü sıcak arkadaşlar. Gerçekten sıcak. Şurası sıkıntı ya. Evet. Şimdi bizim sıkıntımız olan conta bu. Kim gözüküyor mu? Bu arkadaşlar. Allah. Bundan hava kaçıyor. Şimdi şeyleri sökelim. Bunun takılma şekli böyle değil mi? Bakalım. Yoksa tam tersi mi? Böyle. Evet. Hemen diğer ikinciyi takıyoruz arkadaşlar. Üçüncünün üzeri zaten değişik değişik taşlar var ya. Ha, bujiden kalan belki kırıntılar olabilir arkadaşlar. Evet. Bu da böyle. Dördüncüyü de alalım oradan. Dördüncüyü de alalım. Ondan sonra da diğer contayı değiştirelim.
Yolumuza devam edelim. Zincirimizin durumu nasıl? Gayet sıkı. Gayet güzel. Şimdi şu contamızı da yenileyelim. Şu eldiveni bir çıkartalım. Aslında ben bir tane balata spreyi alıp da bunu full temizleyebilir miyim? Temizlerim. Arkadaşlar bir şimdi balata spreyi alıp geleyim ve devam edelim. Evet, balata spreyimizi aldık. Sizi şöyle döndürebilirim. Ama şöyle döndürünce ben nereden geçeceğim onu bilmiyorum. Diğer taraftan geçeyim. Şimdi amaç yeni yağın yüzeyden temizlenmesi değil de eski yağı hiç yoktan temizleyeyim diyorum. Bayağı da ağırlığı var maşallah ya. Şimdi bir bez yardımıyla azıcık bir temizliğini edelim. Hemen hallediyoruz arkadaşlar. Bez bulabilirsek tabi. Bezi dükkandan bulacağız. Hemen dükkana gidiyoruz. Elimizde batırdık ama. Şimdi kütüğümüzü takabiliriz arkadaşlar. Evet. Ha şey takmadık ki. Yanlış yaptık arkadaşlar. Yanlış. Şimdi contasını takacağız. Zaten virajlar belli. Virajlar, yokuşlar. Heh, şunlar şuranın.
Ha. Evet. Şimdi bu conta ile o conta arasında gerçekten bayağı fark var arkadaşlar. Bayağı ciddi bir yumuşaklık farkı var. Doğal olaraktan. Çünkü ısınma, soğuma, her türlü hava koşulu. Araba sürekli doksan derecelerde duruyor. Bu tarz bir durum olduğu zaman işte sıkıntı oluyor. Evet. Süper oldu. Evet. Bismillah. Heh, süper. Şimdi bunu böyle kenara koyalım. Şunlar kenar vidaları. Ondan sonra şurada bu tarafın vidaları vardı arkadaşlar. Evet, şu düdüğü alalım, birazcık kabalama elimizde döndürelim. Bakalım şimdi ne olacak? Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Kabalamanı da sıktım. Tamam. Şimdi burada hemen takıyoruz ve düşüyor.
Tamam. Bu taraf kısa, o taraf uzun arkadaşlar. Düşen arkadaşı da alalım. Bu da tam ortanın. Şimdi aleti alalım. Bir arkadaki kaldı. Evet. Bunu torkunu öğrenip torkla beraber düzeltimini yapmak lazım arkadaşlar. Az ya da çoksa. Torklu zaten şey almak bir hayalimde var. Alabilirsem süper olacak. Şimdi çok aşırı sıkmıyorum zaten arkadaşlar. Bu zaten sıkılamıyordu. Şimdi gelelim arkadaki gıcık vidaya. Nereye koyduk o vidayı? Aha burada. Şimdi bu bizim en gıcık vidamız biliyorsunuz. Ha, takılırken çok gıcıklık yapmıyormuş. İyi, güzel. Dedim ama yapıyormuş. Heh, şimdi oturdu. Diğeri biraz gıcık.
Evet. Az kaldı. Heh. Tamam. Yine bujileri takalım. Şeye göre, listeye göre. Şimdi bu bir numara buranın. Ondan sonra şu iki numara. Tamam. Şu üç numara. Bizim e, ünlü üç numaramız yani. Evet. Bir küçük görüşmeden sonra yine sizlerleyiz. Şimdi boruları falan takıyoruz. Hemen bir test yaparız zaten. Belki de beceremedik, o da olabilir. Bu güzel oldu. Yerine tam oturdu. Şunu düzgünce koyabilirsem oraya sorun çıkacağını hiç inanmıyorum. Ama bununla alakalı bir problemimiz var. Şimdi makineyi de hemen getireceğim arkadaşlar. Sıcağı sıcağına bakacağız. Bir problem var mı yok mu? Bir süre kullanıp o kapağı öyle takacağım, üstteki kapağı. Tam emin olduktan sonra. Sanki bu buraya tam oturmadı ama ben şimdi cihazı getiriyorum. Cihazımız gelsin ve test başlasın. Saat kaç olmuş? on bir buçuk olmuş. Cihaz gelsin ve test başlasın. Şimdi oralardan yine çıkacak mı? Bir merakım o. Oralardan çıkmazsa başka bir yerden çıkacak mı? Diğer merakım da o. Çünkü biliyorsunuz ki nereden güçlü çıkabiliyorsa ilk önce oradan çıkıyor. Orada tüm gücünü kaybedebiliyor. Ulan ayyaşın şeyi gibi, tövbe estağfurullah. Bu da burada yatay duruyor ya. Şuraya koysak daha güzel oldu, evet. İlk önce bunu buraya bir bağlayalım. Heh. Sıkalım.
Evet. Cihazı bağlayalım. Ve cihazın elektrik bağlantılarını yapalım. Bakalım biz burada mıyız? Buradayız. Güzel. Şimdi kader anı benim için. İyi ya da kötü. Çünkü başarabildik mi, başaramadık mı bize bu gösterecek. Bismillah. Veyahut da başka bir yerden atacak mı onu göreceğiz. Şu an sizi de yanıma alayım. Şöyle. Bakalım sızan bir yer var mı? Biraz devam etsin. Ben de sağa solu kontrol edeyim. Evet, bizim küçük usta teste gelmiş. İşini bitirdiğini anladı. Resim mi yaptı? Tamam, göstersin. Nereden sızıyor lan o? Şuradan sızıyor. İyi. Buradan sızması güzel. Başka bir yerden sızıyor mu? Önemli olan o. Burası çünkü yarım durduğu için arkadaşlar buradan gelebilir. Bu dert değil. Bak buralardan geliyordu. Buralardan gelmiyor. Görüyor musun? Şunların hale bakar mısın? Bakın. Bunlar sıkıntıydı. Evet. Testi başarıyla geçtik arkadaşlar. Orayı saymıyorum dediğim gibi. Orası çünkü şu havada durduğu için oraya tam oturmuyor. Oraya oturduğu zaman aracımızda şu anda hava kaçağı yok. Süper. Şimdi bakalım bundan sonrasında bizim devir ne aleme gelecek. Şimdi ona bakalım. Ben burayı topluyorum ve devire bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Mercedes seven ailesi olaraktan şu andan mutlu sonu sizlerle görüntülemiş bulunmaktayım. Gördüğümüz üzere buradaki kaçağı hallettik. Çok şükür. Ya bu benim için güzel bir şey ya. Şuradaki kaçağı hallettik. Şuradaki kaçakla buradaki kaçağı da hallettik. Gördüğünüz üzere şu anda sistemde hiçbir şekilde kaçak yok. Şu an arabada sıfır kaçak var. Görünürde hiçbir kaçağımız yok. Evet.
Bu süper oldu benim için. Bir yerden şu anda kaçmıyor, evet. Şimdi e, bundan sonrası arkadaşlar bu alette sorun olduğunu düşünüyordum. Şu alet şu anda gözümüzün önünde çünkü onu çıkarttığımda devirde bir düzelme oluyordu. Şu anda e, arabanın hava alan hiçbir yeri olmadığı için olay sadece şeyde olacak. E, o alette olacak ve tüp ayarında olacak arkadaşlar. İşte bu. Şimdi bunu kapatıp bir marşa basalım hep beraber.
Arkadaşlar, şimdi dün tüm hava kaçaklarını hallettik ee, ve o sayede de sevinmiştim ya. Şimdi bu arada boğazımdan dolayı kusura bakmayın, ses oldu garga. Şimdi onu çalıştırmasını yapacağız. Haricinde e, sinyallerimizi taktık. Denemelik olarak şu şekilde. Bakalım bu sinyallerle nasıl gözükecek, gözükecek görmüş olacağız. Biraz gözümüzün alışması lazım yalnız. Ve bunların da uçmaması lazım. Şunun sanki yine yerinden çıktığını düşünüyorum ama çok kaliteli bir şey değil zaten. Maksat deneme yani. Şimdi bunun P M S'si, e, P M S diyorum, özür dilerim. Boğaz kelebeği sağlam ise bu araba e, ilk çalıştırmada bir kısa süre bin devire çıkması lazım. Şimdi bakalım bize ne sunacak. Şu an direkt şöyle devire doğru gidelim. Görelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve gördüğünüz üzere dokuz yüz devirlerde dolandı. Yani bu normal değil. Normalde dokuz yüz devirde değil, direkt bin devirde başlaması lazım. Belli bir sıcaklığa ulaştıktan hemen sonrasında da bu seviyelerde durması lazım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ben bu hava kaçağını önlemeden önce de bu şekildeydi. Yani olay şu anda soğukken aynı, soğukken hiç farklılığımız yok. Sıcakken de şu anda bizim aracımız bin devirlerde dolanıyor. Bunun da sebebini Erkan Uslu Kılıç ustamız şu şekilde söyledi. Boğaz kelebeğimizde sıkıntı olduğundan bahsetti. Onu bir soketlerine bakacağım. Bir soket temizliği yapacağım arkadaşlar. Ondan sonrasında da e, soruna ulaşmaya çalışacağız. Şimdi size bu karga sesle daha fazla uğraştırmadan videoyu sonlandırıyorum. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Trabzon, Rize, Artvin, yani bize ulaşabilecek herhangi bir ilde olan arkadaşlar gelirse hem bu duman testi arıza cihazıyla hem de birçok çeşit arıza tespit cihazlarıyla aracınızın sorununu direkt tek bir şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Yani o olabilir, şu olabilir, bu parçayı da değişelim, şunu da değişelim değil. Hava kaçağım var şurada, burada, burada. Su kaçağım var şurada. İşte klima gazı kaçağım var şurada. Misal söylüyorum. Onun gibi yani.
Nerede ne varsa o. Yani dolandırmadan işlem göreceğiz arkadaşlar inşallah yakın zamanda. Şu anda sadece iki tane test cihazımız var. Biri O B D iki soketine sokup da arıza kodu okuyup silme. Bir tanesi de duman e, testi. Diğer cihazlarımız da yolda. Hem kendime yarayacak hem çevremdeki insanlara yarayacak arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.